Merhaba, bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört. Süresiz açlık grevi direnişinin iki yüz altmış birinci günündeyim. iki yüz altmış bir gündür açlığımızla burada direnmekteyiz. Direniş mevzimizde, direniş çadırımızdan size sesleniyoruz. Neden direniyoruz? Çünkü diren, sadece ve sadece direnerek kazanacağımızı biliyoruz. Tüm halkımızı buradan direnişe çağırıyoruz. Kim ne yapabiliyorsa, kimisi direniş çadırını ziyaret edebilir, kimisi video çekebilir, kimisi, e, fotoğraf çektirebilir, telefon açabilir, mail atabilir. Kim ne yapabiliyorsa herkesin onu yapmasını çağırıyoruz. Direnelim, direnişi büyütelim. Ayrıca on üç Nisan günü Düsseldorf'ta yapılacak Lena Açıkgöz'ün talepleri kabul edilsin sloganı altında yapılacak yürüyüşe tüm halkımızı çağırıyoruz. on üç Nisan'da Düsseldorf'ta buluşalım.
on üç Nisan'da Lena Açıkgöz'ün taleplerinin kabul edilmesi için Düsseldorf'tayız. Tüm halkımızı destekleme, desteklemeye çağırıyoruz. Direnişi büyütelim, direnişi geliştirelim. Bütün dünyada baskı, terör artmaktadır. Şimdiden önüne geçmezsek ileride ağır bedeller ödeyebiliriz. Direnelim, direnelim, direnelim.